Allah Azze ve Celle her istenen şey için bir anahtar yaratmıştır. Namazın anahtarı temizlik. Haccın anahtarı ihram. İyiliğin anahtarı doğruluk. Cennetin anahtarı tevhid. İlmin anahtarı güzel soru sormak ve iyi dinlemek. Zaferin anahtarı sabır. Nimetlerin artmasının anahtarı şükür. Velayet ve sevginin anahtarı zikir. Kurtuluşun anahtarı takva. Başarının anahtarı arzu ve korku. Her hayrın anahtarı Allah'a ve ahirete rağbet etmek. Her şerrin anahtarı dünya sevgisi. Şu zikirleri dilinden düşürme. Subhanallah. Bir güzellik ve bir mucize anında söylenir. Her şeyi eksiksiz yaratan demektir. iki. Elhamdülillah. Bir nimete kavuştuğunda, bir hastalık veya belaya uğradığında ve bir kurtuluş olduğunda Allah'a şükür anlamında söylenir. Allahu Ekber. Olağanüstü olaylar ve felaketler karşısında Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğünü ortaya koymaktır. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Gerçek güç ve kudret sahibinin Allah olduğunu, ondan başka sığınak olmadığını ifade eder. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Tüm varlıkların ve canlıların dönüşünün yalnızca Allah Azze ve Celle'ye olacağını ifade eder. Besmele çekince bakın neler oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, amel defterinde yedi yüz besmele bulunanı Allahu Teala cehennemden çıkarır. Besmele ile işe başlayanın günahları affolur. Yemeğe besmele ile başlayıp sonunda elhamdülillah diyenin daha sofradan kalkmadan günahları affolur. Bin kere besmele okuyanın dört bin büyük günahı affolur. Besmele ile yenen yemek bereketli olur. Ya Rabbel Alemin, besmelenin bereketine ve faziletlerine kavuşmayı bizlere nasip eyle. Buraya kadar dinleyen kıymetli dostlar, beni buradan takip etmeyi ve yorumlara da Bismillahirrahmanirrahim yazmayı unutmayın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nazara karşı bu duayı okurdu. Resul-i Ekrem Efendimiz torunları Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhaya nazar değmesin diye bu duayı okurlarmış. Okunacak dua şu şekildedir. Eûzü bi kelimatillahi tammeti min külli şeytanin ve hammetin ve min külli aynin lamme. Türkçe anlamı ise şu şekildedir.
Her türlü şeytandan, zararlı şeylerden ve kem gözlerden. Bütün kelimeleri yüzü suyu hürmetine Allah Azze ve Celle'ye sığınırım. Rabbim cümlenizi nazarlardan muhafaza eylesin. Beni buradan takip etmeyi ve videoyu da kaydetmeyi lütfen unutmayın. Gerçek sevgi nedir biliyor musun? Hayır hayır. Romeo ve Juliet değil. Herkes uyurken sabah namazına kalkmak gerçek sevgidir. Allah Azze ve Celle'yi sıcak yatağından ve uykundan daha çok sevmektir. Yüzünü soğuk suyla yıkarsın ve sabah namazını huşu içerisinde kılarak Allah Azze ve Celle ile konuşursun. İşte Allahu Teala'ya duyduğum bu sevgi gerçek sevgidir. Bunu sakın kaybetme. Günde beş defa namaz kılanların gerçek sevgisi. Gerçekten en güzel bir aşk hikayesidir. Kuran-ı Kerim Azimuşşan'da duraklama işaretleri ve anlamları. Mim durağı. Muhakkak durulmalı, durmak vaciptir. Durulmayıp geçilirse anlam bozulur. D durağı. Durmak gerekir. Cim durağı. Geçmek de durmak da caizdir. Fakat durmak daha iyidir. Z durağı. Geçmek de durmak da caizdir. Fakat geçmek daha iyidir. Kaf durağı. Geçmek de durmak da caizdir. Fakat geçmek daha iyidir. Lam elif durağı. Durulmaz. Şayet durulursa. Bir önceki kelime ile birlikte okunur. Ayet-i kerimenin sonuna denk gelince bir önceki kelime tekrar edilmez. F durağı. Durmak daha iyidir. Sad durağı. Durmakta mahsur yoktur. Sad, lam, ya durağı. Geçmek daha iyidir.